Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle Alize Süperlan tığla karşınızdayım. Mavi bir ipim var. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa dört yüz altmış yedi numara ipimizin renk numarası hanımlar. dört yüz altmış yedi numara. Şöyle ben dört numara tığ kullanacağım. bir nokta altmış milim. Siz istediğiniz e, bir tığ kullanabilirsiniz numarayı. Elinizin alışık olduğu bir tığ kullanabilirsiniz veyahut da yeni başlıyorsanız bakın iplerin üzerine önerilen numaralar var. Onları takip ederek kullanabilirsiniz hanımlar. Çok kolay, çok da güzel, şık bir model anlatacağım. Ee, bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, etol şallar yapabilirsiniz, hırkalar yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabileceğiniz şahane bir model. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Son zincirimi tutuyorum. bir, iki, üç, üç zincir çektim. İpimi doladım. Son tuttuğum zincire batıp şöyle trabzan. Bir sonrakine batıyorum. Trabzan. Bir sonrakine batıyorum. Şöyle tek tek zincirlerime batıyorum. Ee, kenar zinciriyle beraber yedi tane trabzan yapmış olacağız hanımlar. Ben sadece model anlatımı için ben bu kadar yapıyorum. Siz isterseniz daha geniş yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi oldu hanımlar. bir, iki, üç zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum. Tek tek trabzanlarımızın tepesine batıp trabzan yapıyoruz hanımlar. Zincirime battım en son. bir, iki, üç zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine. Bu şekilde git gel yapacağız hanımlar. Modelimiz e, yani modelimize yetecek kadar e, bu şekilde trabzanlarımı yapacağım. Ben trabzanlarımı yaparken kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kaydetmeyi de unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Kendi sosyal medya hesaplarınızda da paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Ben bu şekilde devam edeceğim hanımlar. Biraz daha büyütüp gelip beraber modelimizi kuralım.
Evet hanımlar, şöyle bu kadar benim için yeterli. bir, iki, üç zincir çektim, ipimi doluyorum. İlk trabzanın şöyle içine giriyorum. Zincirimi de sayıyorum. bir, iki, üç, şöyle dört tane kenar trabzan yapıyorum hanımlar. dört tane kenar trabzanımı buraya yaptım. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bir trabzanımı boş bırakıyorum. İkinci trabzan hanımlar. Biri boş bırakıyorum. İkinciye giriyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki zincir çektim, ipimi doladım. Aynı trabzanın içine batıyorum. Şöyle bir V oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzana giriyorum. bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Tekrardan bir V oluşturuyoruz. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzana giriyorum. Bir trabzan, bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle bir V oluşturdum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzana giriyorum. Arada bir trabzanımız boş hanımlar. bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle bir V oluşturdum. bir, iki, üç zincir, bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzana giriyorum. Bir trabzan, iki zincir, aynı yere tekrardan bir trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzana. bir, iki zincir, aynı yere tekrar battım. bir ve bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzana giriyorum. Şöyle burada iki trabzanın, iki sıra trabzanın içini dolduracağım. bir, şöyle iki, aynı yere battım. üç, araya batıyorum. dört, diğer trabzanın içine geçtim. beş, aynı yere battım. altı, şöyle zincirime batıyorum. yedi. Şöyle yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için şöyle yeleğimizin ön bandı olarak hanımlar. bir, iki, üç zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzanlarımı yapıyorum.
Tek tek trabzanların tepesine batıyorum. Trabzan yapıyorum hanımlar. Trabzanlarımı yaptım. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum ve hemen içine giriyorum. Şöyle bir trabzan ipimi doladım. Aynı yere girdim. iki üç dört. dört tane trabzan yaptım. bir iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. bir iki üç dört. dört tane trabzan yaptım. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Diğer V'nin içine giriyorum hanımlar. bir iki üç dört. Şöyle dört tane trabzan mı yaptım? bir iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. bir iki üç. Şöyle dört tane trabzan, hiç zincir çekmeden ipimi doladım. Diğer V'nin içine giriyorum. Aynı şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim hanımlar. Hiç zincir çekmeden sıra sonuna kadar bu şekilde trabzan, arada dört trabzan, arada iki zincir, yine dört trabzan, o şekilde şu arada hiç zincirimiz yok. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Şöyle kenar trabzanlarımı yapıyorum. bir iki üç zincir dönüyorum. İpimi doladım. Şöyle tek tek batıp kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Kenar trabzanımı yaptım. bir iki üç zincir, ipimi doluyorum. Bakın şu boşluğa giriyorum. bir bir iki üç zincir çektim, ipimi doladım, aynı yere batıyorum. Şöyle trabzan yaptım. Yine bir V oluşturdum. bir iki üç zincir, ipimi doladım. Diğer modelin arasına batıyorum. Bir trabzan, bir iki üç zincir, ipimi doluyorum. Pardon, burada iki zincir çekiyoruz. iki zincir çekeyim.
bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Diğer modelin tepesine batıyorum. bir, iki zincir ipimi doladım. Aynı yere battım ve oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki zincir. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Diğer modelin tepesine batıyorum. Ara boşluğa iki zincirimiz var. bir, iki zincir aynı yere batıp ve oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir arada diğer modelin tepesine bir, iki zincir aynı yere battım. Trabzan. bir, iki, üç zincir ve kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. bir, iki, üç zincir çekip şöyle dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum ve kenar trabzanlarımı devam ediyorum hanımlar. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Bakın şu V'nin içine giriyorum, ipimi uzattım bir, tekrar doladım iki, üç, dört, beş. Hepsini bir topluyorum. bir, iki zincir ipimi doladım, aynı yere battım. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini bir topladım. Arada hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Diğer V'nin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini bir kapattım. bir, iki zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini bir kapattım. Hiç zincir çekmeden diğer modelime geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Hanımlar ben e, alize tığla yaptım diye siz bununla yapmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz iplerle yapabilirsiniz. Angora türü ipler olur, e, bebe yünü olur, diğer ipler olur, istediğiniz koton türü ipler olur. bir iki zincir, tekrar aynı yere batıyorum. bir iki üç dört beş. Bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Burada da bir zincir çekiyorum, ipimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum yine. Şu başta bir zincir çektik, sonda bir zincir. Arada zincirlerimiz yok, sadece iki fıstık arasında şurada iki zincirimiz var hanımlar. bir iki üç zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum, trabzanlarımı yapıyorum. bir iki üç zincir, ipimi doladım, iki fıstığın arasına giriyorum. bir trabzan, bir iki zincir, ipimi doladım, aynı yere batıyorum. bir ve bir iki üç trab zincir, ipimi doladım. Bakın iki fıstığın arasına batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir iki zincir, aynı yere batıyorum, bir ve oluşturuyorum. bir iki üç zincir arada ipimi doladım, diğer fıstığımın tepesine geçiyorum. bir iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. bir ve bir iki üç zincir, diğer modele geçtim. Bunu bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar geldim. Kenar trabzanımı yaptım, döndüm. Burada hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum ve hemen içine giriyorum. bir iki üç dört. dört tane trabzan yaptım. bir iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. bir iki üç dört. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım. Diğer V'nin içine giriyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım. Diğer V'nin içine geçiyorum. Bu şekilde hanımlar bu sıramızı da tamamlayalım. Bakın V sıramız trabzan, tekrar ve fıstık, tekrar ve tekrar trabzan. Bir sonrakinde yine şu V'leri yapacağız. Ondan sonra yine fıstığımızı yapacağız hanımlar. Bu şekilde modelimiz ilerleyecek. Bakın ikinci modelimizin ikinci sırası burası. Şuraya kadar bir model oluyor zaten. Bakın bu bir model. Bu da ikinci modelimizin ikinci sırası. Bakın bir, iki, üç, dört sırada bir kendini tekrarlıyor. dört sıradan oluşan bir model hanımlar. Bir sonraki sıramızda dediğim gibi şu V'leri yapacağız. Bir sonra ondan sonraki sıramızda yine fıstıklarımızı yapacağız. O şekilde ilerleyeceğiz. Ben biraz modelimi ilerlettim. Kendini göstersin, tam ortaya çıksın, son haliyle karşınızda olacağım. Evet hanımlar, şöyle modelimi biraz daha ilerlettim. Gerçekten çok güzel bir model. Çok da çabuk ilerleyen bir model. Modelimizin ön yüzü, bu da modelimizin arka yüzü. Dediğim gibi istediğiniz yerde kullanabileceğiniz şahane bir model. Yeni başlayan arkadaşlarımızın da hemen yapabileceği bir model hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.